Aslı sormuştun ya, yarın iç mimar arkadaşım Selen gelecek. İstiyorsan gel tanıştırayım. Bir de bir şey konuşmam lazım.
Abla ortalık çok karışık. Ödüm kopuyor ev meselesi patlar diye. Annemle konuştun mu hiç?
Alo Aslı, konuşmadım. Ne oldu ki?
Yok bir şey. Asıl sana ne oldu?
Ha, yok, önemli değil, sonra konuşuruz. Mehmet mi geldi?
Sonra arayayım ben seni. Konuşabildiniz mi? Ne yaptınız?
Annenle mi konuşuyordun?
Ay yok, ablam ev meselesini sordu. Sen acaba babanla konuşsan mı? Yani belki durumu hızlandırır ev meselesini diyorum.
Bu durumda mı? Sen annemi tanımıyorsun, o yüzden anlamıyorsun. Ben onu hiç böyle görmedim. Basit bir kavga meselesi olması mümkün değil. Çok büyük bir şey var belli.
Mehmet çok abartıyorsun. Yani yıllardır evli bu insanlar. Elbet problemleri olacak. Baksana biz kaç aydır evliyiz ve yaşamadığımız şey kalmadı. Kendileri halledebilir.
Hata ettim. Ben nereden bileyim annenin teklifimi hemen atlayıp eve geleceğini? Bilseydim.
Bilseydim peşimden gelmezdim. Şimdi sen beni de suçluyorsundur gittim diye.
Aslı gerçekten buraya mı çektin konuyu?
Ya ne demek buraya mı çektim? Ben nereden bileyim böyle olacağını? Ben hastaneden peşimden gel diye gitmedim. Ayrıca sana söyledim, annemle gidiyorum dedim. Israr etmeseydin, inat etmeseydin o zaman.
Ben bunu mu kastettim ya? İzin ver de biraz ben üzüleyim, biraz da ben gerileyim. Niye hemen yükseliyorsun? Dünya sadece senin etrafında dönmüyor.
Pardon. Çok pardon ya. Her şeyin sebebi benim bu gereksiz yükselmelerim zaten. Çok pardon Mehmet.
Kimle konuştun?
Aslı'yla konuştum ya. Yine evde bir sıkıntı varmış.
Sıkıntısız gün yok ki. Bak Beste, sakın gidip ondan para isteme.
Hayır Hakan, istemeyeceğim. Ama yani sen de niye bu kadar geç geldin? Nasıl toparlayacağım bilmiyorum ben.